Ey müminler, 1409 Hicri senenin ilk ayı olan Muharrem ayı, İslam tarihinin başlangıç tarihi bu aydan itibar edilip Hicri senemizin de başlangıcı itibar edilmiştir. Cenab-ı Hak bu aya senenin 12 ayının içerisinde diğer 3 ayla beraber ziyade hürmet ve takdir ihsan etmiştir. Bu ayda Cenab-ı Mevla mümin kullarına ziyade rahmet ve lütfunu göndermektedir. Bu ay Cenab-ı Allah'ın indinde itibarı ve kadru kıymeti ziyade olduğu için bu aydaki ibadetlerin kıymeti Allah yanındaki takdiri de o derecede başka aylara nispetten farklıdır. Önümüzde bir cuma daha kalıyor bu mübarek ayın tamamlanmasına. Bu ayın geriye kalan günlerinde bu aya Cenab-ı Allah'ın açmış olduğu rahmetlerden istifade etmeye dikkat edelim. Bu aydaki rahmetlerden toylanalım. Bu rahmetlerden mümkün olduğu derecede ruhaniyetimizi besleyelim, imanlarımızı takviye edelim, kuvvetlendirelim. Bu dünya aslında çok ağır bir yük. Bahusus bizim zamanımızdaki dünya ve bu dünya hayat şartları çok ağırlaşmıştır. İnsanlar yalnız madde gücüyle bu müşkilatı yenebilmekten acizdirler.
Yani bu zamanda insan zenginlikle veyahut elinde kuvvet ve iktidarı bulunmakla bu hayatın ağır şartlarını yenebilecek diyerekten zannetmeyiniz. Belki zayıf olanlar, belki orta halli olanlar bu hayatın ağır şartlarını daha hafif geçiştirebiliyorlar. Lakin maalesef onlar da bunun farkında değillerdir. Zayıf olanlar kuvvetlilere, fakir olanlar zenginlere bakıp ah biz de elinde bir kuvvet olan kimselerden olsaydık, bir rütbe sahipleri olsaydık veyahut fakir iseler biz de zengin olsaydık rahat yaşayacağız derler. Yahu sen o kimselerin içinde bulunduğu efendim ruhi şartları bildin mi? Neye ezberden öyle hükmedersin? Çok insanlar ezberden hükmediyor. Zannediyor ki mal çokluğuyla, para çokluğuyla rahat olacak. Yahu daha rahatsız oluyor. Onlara, zenginlere sorsa, zenginlerin ifadesini de kabul etmeyecekler. Çünkü şeytan kuvvetli. Şeytan aldatıyor. Yok, inanmayın onlara. Onlar yalan söylüyor, sizi aldatmak istiyor ki siz onlara tamah etmeyesiniz diye aldatacak. Halbuki bir fabrika diyelim bir gayre, ikisi iki gayre. Bir ev bir gayre, bir apartman bir gayre, iki bina iki gayredir. Bir köyüm olsa bir gayren var, iki köyüm olsa bir de o tarafa kalbini vereceksin. Gece ve gündüz düşüneceğin onlar olacaktır. Ve sen kendine dönmeye, Rabbine kulluk etmeye vakit bulamayacaksın. Eğreti dünyanın sahipliğini yapacağım diyerekten. Bir bahçe, iki bahçe, üç bahçe. Nefsimiz istiyor, belki istiyor, bütün o morfo da benim olsun. Peki, o morfo bir bahçe olsa bir bahçe seni bağlayacak. Bütün o morfo olduğunda 360 azan vardır. 360 azanı böyle gamzelleyip O et kancası takar ya kasap, onun gibi böyle kanca takıp da çekecek seni. Ondan haberin yok. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam hak ile konuşan, hakkı tebliğe gelen peygamberdir aleyhissalatü vesselam. Ey insan! Kanaat eden izzet ve şeref bulur. Tamah sahibi zelil olur. Tamahkar olan, dünya tamahıyla uğraşan kimse zelil olur. Kendisini zelil eder o dünya. Onun için kulluğa meydan vermez. Onun arkasında, onun fikrinde, düşüncesinde koşaraktan Cenab-ı Hakk'a kulluk etmeye vakit bulamaz. Boşalamıyor ki de yok. Peki boşalamıyorsun. Sonunda ne yapıyorsun? Son gününde nasıl boşalacaksın? Seni tebeşire yatırdıkları vakitte nasıl boşalacaksın? O bağları, bahçeleri, köyleri, çiftleri, çiftlikleri, apartmanları nasıl bırakacaksın? İşim vardı. Cuma'ya gelemiyor. Peki ölsen o senin işin kim yapacaktır? Düşünmüyoruz. Halbuki düşünmek insanların mümeyyiz vasfıdır. Düşüneceksin. Evet. Halalından rızkını kazanması farzdır. 54 farzdan birisidir. Onu kimse men edemez, men etmeye olmaz. Halalından sen rızkını kazanacaksın. Halal haram ver Allah'ım, kulun sormaz gel Allah'ım olmuş millet şimdi. Halal yoldan, haram yoldan bakmayın. Gelsin bir şey, yiyelim. Yok. Halalından kazanması farz. Halalından evladını, eyalini geçindirmesi farzdır. Birbirini aldatması haramdır. Binaenaleyh sen kararında olarak halalını kazandıktan sonra sen müminsin. Allah ile olan arandaki ahdini de tamamlayacaksın. Senin Cenab-ı Hakk'a vermiş olduğun kulluk sözün vardır. Dedi ki ya Rabbi ben sana kulluk edeceğim. Yalan mı söyledin?
O sözünü inkar mı ediyorsun? Ey mümin, ne deyip ne dersin? Bu sözü söylemedin mi ey müminler? Allah'a kulluk edeceğim demediniz mi? Demedinizse size bir şey söylemeyin ben. Dedinizse kulluğa vakit ayıracaksınız. Her şeyi ayırdığınız gibi. Kahveye her gün ayırmıyor musunuz vakit? Evden dışarıda dolaşmaya, gezmeye vakit ayırmayan insanınız var mı? Bütün gün evde oturan var mı? Yok. Peki bunu ne için yaptılar? Burayı ne için yaptılar? Cumalık diye mi yaptılar? Yok. Madem ki bir defa kahveye gitmeye vaktin var. Cenab-ı Hak sana sorduğu vakitte ey kulum bir defa camiye gelmeye vaktin yok muydu? Geçmiyor muydu? Burada yol geçer. Kaç yerden yol geçiyor. Yol ortasındadır bu koca bina, koca cami-i şerif. Hiç aklına gelmedi mi ki bana söz vermişsin, sana kulluk edeceğim diyerekten dershane cevap verirsin. Sonra işlerimiz ters gidiyor. E doğru mu gitsin? Sen ters gitme, işin ters gitmesin. Umum cemaatin haline bakar. Umum ipi tersine çekerse işimiz o tarafa. Ya umumun çekişi uçuruma doğru. Ey tarafa doğru 5-10 kişinin kuvveti yetişmiyor. Umum çünkü bak bugün cumadır, bu memleket 15 sene evvel hep kafirdi, umumdu. Bugün bir tane efendim ilaç için umuma ararsan var mı? Kaç bin kişi yaşar burada? Buradaki cemaat kaç yerden gelme cemaat. Demek ki aksine tersine çekiyoruz işi. Öyle olduğu vakitinde Cenab-ı Hak ne dedi? Aksine çekenlere bırakacak, yuvarlansın gitsin şeye, uçuruma. Uçuruma yuvarlandırmaya uğraşan gene bizde işi. İşi yokuşa süren de, zora çeken de gene cemaat. Layık gelir ki burasını bize lütfeden Cenab-ı Allah'a şükredelim. Bütün hafta gelmese de bugün iş tatil olup hiç olmazsa Allah'ın emri ezan-ı Muhammed'i okunduğu vakitinde bana gel diyor Allah. Kulluk sözünü yerine getir diyor. Demek ki biz işitmiyoruz veyahut söylediğimiz söze Yalan karıştırmış olduk. Allah'a vermiş olduğumuz sözü de unuttuk. Biz de diyoruz ki biz dünyaya hizmet için geldik. Sana kulluk yapmayacağız. Böyle olduğu vakitinde öbür çark tersine döndü mü, ötekilerin hepsi de tersine dönmeye başladı. Öbür çarkı biz doğru döndürelim bir defa. Öbür çarklar doğru dönsün, küçüklerin hepsi doğru. Allah bize tövbeyi nasip eylesin. Bir parça düşünmeyi de nasip eylesin ki kulluğumuzu düşünelim. Evet, Allah vardır. Allah yoktur diyen melunlar var. Onların üzerine lanet eder. Onlar şeytan ile beraber. Allah vardır. Ve Allah bize yardım etti ve bugünlere biz yetiştik. Allah'a hamd ederiz, şükrederiz. Onun için ey müminler, her gününüzde Allah'a kulluk için vakit ayıracaksınız. Yemeğe vakit ayırdığın gibi, uykuya vakit ayırdığın gibi, işe vakit ayırdığın gibi, eğlencene, yemene, içmene vakit ayırdığın gibi, kahveye vakit ayırdığın gibi, kahvehaneye, ibadet için de vakit ayıracaksın. O vakit Cenab-ı Allah size daha fazlasını verecektir. Değilse لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Ey kullarım, bana şükrederseniz artırırım. Size verdiğimi ziyade kılarım. Yok, şükretmeyecek olursanız elinizdekini alır, size azap veririm. Allah bizi affetsin.